Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili yengeçler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım, hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Temmuz ayında sizi neler bekliyor buna bakacağız sevgili yengeçler. Temmuz ayı için kahve bakımı kanalımıza yüklenmişti. Şimdi de tarot ile bakımlarımızı yapacağız. Evet, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili Yengeç Burcu'm, çok pardon. Hangi burcu niyet ettiğim önemli. İsmini karıştırırsam onun bir önemi yok. Takılmayın arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlarım, sevgili yengeçler. Genel enerjiler bakalım size ne verecek? Evet. Yengeç burcum, dışarıdan çocuk sesleri de geliyor olabilir. Cam kapalı, içerideyim ama yine de ses çıkabiliyor. Evet. Haydi bakalım. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda beklenmedik fırsat çıkıyor karşına. Biraz kaygılısın. Neden kaygılısın? Önümüzdeki süreçteki planlarından, eylemlerinden. Şimdi bir şey alacaksın, nasıl alacağım diyorsun. Bir şey yapacaksın, nasıl yapacağım diyorsun. Planlarına dair endişelerin çok büyük ama hiç beklenmedik karşına gelecek olan bir fırsat, bir bolluk enerjisi senin tam manasıyla olumlu bir döngüye girmeni sağlayacak. İşte birinden yüklü bir para alabilirsin, destek alabilirsin, vermişsindir borç, bunu alabilirsin. Gelen para seni rahatlatacak. Ve Temmuz ayında ev ya da araba gibi büyük bir şey alımı da gerçekleşebilir diyor. Aniden yaşayacağın bir ilerleme olacak ve hayatın gerçekten olumlu manada değişecek olarak gözüküyor arkadaşım. Birine yaptığın iyiliğin karşılığını alacaksın. Bu iyiliğin karşılığı da sana bir kapıyı açacak. Büyük bir başarı elde edebilirsin. Büyük başarılı olabileceğin bir yere işe girebilirsin. Alma verme dengesi Bu dengeyi koruyabilen bir insansın ve bunun karşılığını alacaksın. Ve diyor ki kutlanacak o kadar güzel haberler olacak ki bu olaylar, bu haberlerde sana içsel olarak huzuru getirecek olarak gösteriyor arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler. Klasik tarot bize ne verecek bir bakalım. Tılsım altılısı, büyücü, kılıç onlusu, kupa onlusu, kupa altılısı, kupa dokuzlusu ve ermiş. Yengeç burcum, enerji düşüklüğü yaşıyor olabilirsin. Yani canım hiçbir şey istemiyor diyor olabilirsin. Önceden sevdiğin şeyleri şimdi sevmiyorsundur. Önceden yapmak istedikleri şimdi yapmıyorsundur. Yani bir yorgunluk, bir isteksizlik, bir halsizlik olabilir üzerinde. Yalnız burada diyor ki bu enerji tamamen bir negatif enerjinin etkisinden kaynaklı diyor. Bir negatif enerjinin etkisinden kaynaklı böyle bir huzursuzluk içerisinde kalmışsın. Biraz okumalar yapabilirsin. Kendine şifalanabileceğin şeyler okuyabilirsin. Araştırıp bulabilirsin bunları internetten. Bu enerjiyi üzerinden atarsan tam bir rahatlama yaşayacaksın arkadaşım. Ve diyor ki bazı yollarını da tıkayan bu enerji maddi manada bu enerjiden arınmak senin yolunu da açacak olarak gözüküyor arkadaşım. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi, Tılsım İkilisi, Kılıç Beşlisi, Tılsım Kraliçesi, Değnek Prensi ve Kupa Sekizlisi. Evet, bu kısım uyumlanan arkadaşım Yengeç Burcu'm bir gidiş olmuş. Bir tartışma, zıtlaşma, tersleşme, gidiş olmuş ama gidenin de aklı geride kalmış, sende kalmış. Burada diyor ki hiç umurunda değilmiş gibi davranıyor ya da böyle gösteriyor. Değnek prensi rol yapıyor diyor. Kişi rol yapıyor gittiği yerde. Aklı da kenar, sende, geride. Stalkladığı bir enerjide, takip etmeye çalıştığı, haber almaya çalıştığı bir enerjide ama bu süreç seni de bir hayli zorlamış olarak gözüküyor. Ve burada arkadaşlar Kılıç Şövalyesi böyle hızlı bir şekilde beklemediğin bir anda ondan gelecek bir eylem. Kılıcını kuşanacaksın, biraz sert karşılayacaksın ama beklemediğin eylem karşı taraftan gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar.
Evet, ay kartı, Azize, Yıldız, Mahkeme, Kılıç dörtlüsü, Tılsım yedilisi ve Kupa beşlisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada. Şimdi bir kısmınızın mahkemelik bir süreci olabilir, gerçekte bir mahkemesi olabilir ve bunun sonucunu bekliyordur. Öncelikle bu mahkeme ise mahkeme ile alakalı önden bir gelişme yaşayacaksın, bir haber alacaksın. Bu haber senin kaygılarını birazcık dindirecek. Ve sonrasında diyor ki yıldız kartı, bu sonuç olarak, mahkeme sonucu olarak kalbin, gönlün rahatlayacak, dileğin gerçekleşecek diyor. Ama bu bir mahkeme değil. Senin içindeki bir endişe ise, senin içindeki bir ikilemse ve huzursuzluğun bundan kaynaklıysa bakış açın yanlış ve yanlış şekilde düşünüyorsun. Öncelikle yine bu kaygına istinaden Azize bir haberin geleceğini söylüyor. Bir haber gelecek. Sonrasında dileğinin gerçekleşmesiyle rahatlayacaksın olarak veriyor arkadaşım. Evet. Peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş? Bir de buna bakalım arkadaşlar. An enerjisindeki duyguları neler? Ve önümüzdeki süreçte duygu, düşünce durumları ne olacak? Bir de buna bakalım. An enerjisindeki duygularına baktığımda tek başına ciddi sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Savrulduğu bir süreçten geçiyor diyor. Bir kaosun ortasında kalmış ve geçmişe takılı kalmış. Kişi geçmişi silememiş arkadaşlar. Biraz öfkeli, öfkesi bazı gerçeklerle yüzleşmiş. Öncelikle bu kişi size haksızlık yapmış olarak, haksızlık yaparak gitmiş olabilir. Biraz da bununla yüzleşmiş olabilir. Burada diyor ki birazcık öfkesi, kaygısı tam anlamıyla kaybetmekten yana bazı gerçeklerle de yüzleşmiş ama aradaki iletişimsizlik onun bir hayli canını sıkıyor diyor. Önümüzdeki sürece baktığımda üzüntüsü hiçlik enerjisine dönüşecek. Yani tam manasıyla sizin onu bitirdiğinizi, sildiğinizi düşünebilir. Tabii ki bu durum onun duygularını, acılarını, üzüntüsünü tetikleyecek. Ve devam ettiğimde sanki bu ayrılık daha önce aranızda deneyimlenmiş, daha önce yaşanmış. Burada diyor ki Deneyimlediği bu ayrılığın akabinde daha akıllıca ve daha olgun bir hareket etmesi gerektiğini fark edecek. Tekrar barışacağınıza olan inancının artmasıyla birlikte daha olgun ve düzgün bir şekilde bir eylemi olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki olumlama kartımın size verdiği mesaj ne olacak bakalım. Buradan gelen yorumu, mesajı yorumlara yazarak totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, size gelen mesaj nedir bakalım. Kendime karşı nazik davranıyorum. Kendime karşı nazik davranıyorum. Evet, inşallah beğenen, abone olan arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.